Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ancak toparlayabildim kendimi konuşmak için. Sabah altıdan beri yollardayız. Ee, şu anda da Adana'dayız. Rotamız neresi? Mersin'e gidiyoruz. Mersin Kız Kalesi'ne. Babam ve annemle birlikte. Size güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım keyifli olur. Şimdi Adana'dan geçiyoruz. İçim biraz buruk. Ee, Adana'da okudum. O yıllarımı hatırladım. Çok özlüyorum. En kısa zamanda Adana'yı da ziyaret etmeye geleceğim. İnşallah onu da vloglarım. Evet, şimdi videoya devam edelim. Ve kalacağımız eve geldik. Eşyaları da yerleştirdim. <laughs> Ee, babam geçince bir konsantrasyonum bozuldu. Sahile indik. Şu anda denizdeyiz. Ama hiç denizde gibi hissetmiyorum. Çünkü şu an bulunduğum yer normal zamana geldiğimde suyla olması gerekiyorken, bir dakika göstereyim. Evet, denizin içeriye çekilmesi sonucu normal zamanda geldiğinizde buraların böyle deniz suyuyla <laughs> olması gerekirken su ta içerilere geçmiş. Bu arada burası Kızkalesi. Çok farklı yani görünüyor şu an. Yarı kum, yarı su. Böyle ta içerilere kadar geçtiğiniz zaman şey oluyor. Merhaba. <laughs> Halimiz bu. Bütün Mersin'de elektrikler kesik. Biz de böyle evdeyiz işte mum ışığında.
Kız Kalesi'nde, Mersin'de değil.
Mersin Kızkalesi işte.
E tamam, Kız Kalesi'nde, Mersin'de belki vardır.
Tamam.
Kız Kalesi ayrı kızım.
Peki. Bir ara isim oyunu oynadık. Babam askerlik anılarına kadar gitti. Öyle birlikte oturuyoruz. Çok güzel bir tatil oluyor.
Günaydın. Bugün Silifke'ye gidiyoruz. Dün elektrikler kesikti, o yüzden bir şey çekemedim. Bugün size buradan böyle günaydın diyeyim istedim. Böyle iki üç günümü bir vlog içinde toplamayı düşünüyorum. Bu yüzden bazı böyle atlamalar görebilirsiniz. Evet, Silifke'ye giderken cennet cehennem mağaralarının bulunduğu yere geldik. Ee, ben önceden cennete inmiştim. Orada bir kilise var. Yaklaşık böyle bayağı bir basamak iniyorsunuz. Şu an hatırlamadım da sayısını.
yüz yetmiş beş.
Şimdi orayı çevrelemişler. Tam müze girişi olmuş. O yüzden o tarafa geçemedik. Ee, yukarıda bir kahvaltı salonu gibi bir yer var. Sürekli buraya gelip de ayran içeriz. Buranın ayranı da çok meşhur. Öyle buraları da gösterelim dedik. Şöyle. <laughs>
Ağza bak, ağza kırıldı.
Çekildiğini hissetti bence. Baksana, durup poz verdi, bir sakinleşti. Ağzını yüzünü falan düzeltti. <laughs> Burada da bir tane eşek var. Benim en sevdiğim çiçekler. Begonvil. Buranın en sevdiğim yanı da böyle her yerinin begonville dolu olması. Evet. Evet, buraya köprü yapmışlar. Ee, yukarı çıkmak için asansör var ama aşağı yine merdivenle iniyorsunuz. Önceden yukarı çıkmak için de asansör yoktu. Aynı şekilde indiğiniz merdiven basamaklarını yukarı çıkıyordunuz. Hatta bakın size basamakları da göstereyim. Evet, o taraftan iniyorsunuz, daha düz gidiyorsunuz. Yolun diğer tarafından şuraya doğru merdivenle iniyorsunuz. Hatta aşağıda inenler de var. Güzel bir yer, geldiğinizde gezip görebilirsiniz. Yukarı tarafta da cennet var. Ben şimdi o tarafa çıkmayacağım. Silifke'ye doğru yola çıkıyoruz. Evet, akşama mangal yapacağız. O yüzden balık alıyoruz. Silifke'ye geldik. Silifke'nin balıkçılar çarşısındayız. Baba, hangi balıktan alıyorsun bize?
Çupra alıyorum kızım.
Çupra mı?
Çupra, çupra bak. Ne?
Ha.
Deniz çupra.
İyi bakalım. Akşama mangal keyfimiz var. Evet, şu an Göksu Nehri'nin yakınlarındayız. Çok güzel bir nehir. Size biraz Wikipedia bilgisi vereyim. Ee, Göksu Nehri Antalya, Karaman, e, Mersin'e kadar işte o yoldan akan ve Silifke'nin güneyine dökülen bir nehirmiş. Yaklaşık iki yüz altmış kilometre uzunluğunda. Çok güzel bir nehir. Şöyle.
Yol kenarında durduk. Şimdi çilek alacağız. Silifke'nin çileği meşhurmuş. Abla bize çilek satacak.
Burasına kadar.
Çok da güzel görünüyor.
Duygu'nun kanalına abone olun. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Silifke'ye olan küçük gezintimizi çilekle kapatıyorum. Şimdi Narlıkuyu'ya gideceğiz. Bu arada en son çilek toplama videosu çektiğimden beri böyle bir çilek yememiştim. O vlogumda yemiştim. Bu arada çilek videosu vlogumu izlemek için de şuraya tıklayabilirsiniz. Silifke'nin çileği de çok güzelmiş. Dün gece mangal keyfinden sonra güzel bir manzarayla karşılaştınız. Dün çok çekim yapamadım, yorgundum. O yüzden günü şimdi başlatıyorum. Çok güzel bir manzara var burada. Bakın yanımda ne getirdim.
Kız Kalesi'nin biraz çarşısını gezelim dedik ama gördüğünüz gibi çok da renkli değil. İnsanlar yok pandemiden dolayı. Dönüş yolundayız. Sabahın erken saatlerinde Kız Kalesi'nden ayrıldık. Toplanma telaşından dolayı size bunu söyleyemedim. Ee, geze geze gidiyoruz. Bu yüzden Tarsus'a da uğramayı düşündük. Tarsus Şelalesi'ne gideceğiz. Orada da yine size şelaleyi göstermeyi planlıyorum. Evet, şelaleye geldik. Burası şelalenin girişi. Evet, şöyle bir köprü var. Köprünün iki yanı da şelalenin sularıyla kaplı. Şöyle göstereyim manzarayı.
Yok, adamlar sonra yakın oluyor.
Şu an fotoğraf çekildiğini zannediyorlar. <laughs> Tarsus Şelalesi'nin manzarası gerçekten çok güzel. Biz şimdi annemle babamla birlikte bir kahve molası verdik burada. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet anne, videoyu kapatacağım. Bir şeyler söylemek ister misin? <laughs> Hatay'dan başladığım macerayı Tarsus Şelalesi'nde sonlandırıyorum. Size gezdiğim yerleri birkaç gün vloglamak istedim. Umarım keyifli olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumda belirtirseniz sevinirim. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, yeniden ben geldim. Normalde videoyu kapatmıştım ama eve dönerken Hatay Adana arası Erzin'de maalesef arabamızın tekeri patladı. Şimdi onunla uğraşıyoruz. O yüzden yolculuğumuz daha bitmedi. Bunu da eklemek istedim.
Hayatım biraz sakin.
Ve lastiğimizi değiştirdik. Babam lastiği değiştirdi.
Çok şükür hiçbir sorun yok. Yola çıktık. Ee, videomu artık bu şekilde kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.